Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İbn Kesir'in El-Bidaye ve Nihayesi yani İslam tarihinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gökler ve göklerdekilerin yaratılışının ayetlerle izahı. Yani göktekilerin ve göklerin e, Allah Azze ve Celle'nin kitabında ayetlerle delilleri. Önceki sayfalarda anlattığımız gibi yeryüzünün yaratılması gökyüzünün yaratılmasından önce olmuştur. Nitekim Yüce Allah buyurdu ki, yerde olanların hepsini sizin için yaratan O'dur. Sonra göğe doğru yönelerek yedi gök olarak onları düzenlemiştir. O her şeyi bilir. Bakara suresi ayet yirmi dokuz. Ey Muhammed! Siz yeri iki günde yaratanı mı inkar ediyor ve ona eşler koşuyorsunuz? O alemlerin Rabbidir de. Evet. Yeryüzünü sabit dağlar yerleştirdi. Onu bereketli kıldı. Arayanlar için yeryüzünde gıdaların normal olarak dört gün yani dört mevsim içinde yetiştirmesi kanununu koydu. Sonra duman halinde bulunan göğe yöneldi. Ona ve yeryüzüne isteyerek veya istemeyerek buyruğuma gelin dedi. İkisi de isteyerek geldik dediler. Evet. Üstünde yedi kat sağlam gök bina ettik. Parlak ışık veren güneşi var ettik. Nebe suresi ayet on iki on üç. Allah'ın göğü yedi kat üzerine nasıl yarattığını görmez misin? Aralarında aya aydınlık vermiş ve güneşin ışık saçmasını sağlamıştır. Nuh suresi on beş on altı. Yedi göğü ve yerden de bir o kadarını yaratan Allah'tır. Allah'ın her şeye kadir olduğunu ve Allah'ın ilminin her şeyi kuşattığını bilmez misin? Kuşattığını bilmeniz için Allah'ın buyruğu bunlar arasında iner durur. Talak suresi ayet on iki. Gökte burçlar var eden, orada ışık saçan, güneş ve aydınlatan, ayı yaratan Allah yücelerin yücesidir. İbret almak veya şükretmek dileyen kimseler için gece ile gündüzü birbiri ardınca getiren O'dur. Furkan suresi ayet altmış bir altmış iki. Şüphesiz biz yakın göğü bir süsle, yıldızlarla süsledik. Onu her türlü inatçı şeytandan koruduk. Onlar yüce alemi asla dinleyemezler. Evet.
Her yönden kovularak atılırlar. Onlara sürekli bir azap vardır. Hele bir tek söz kapan olsun, delice bir alev onun peşine düşüverir. Saffat suresi ayet altı ile on arası. Andolsun ki gökte burçlar meydana getirdik. Onları bakanlar için donattık. Onları kovulmuş her şeytandan koruduk. Fakat kulak hırsızlığını yapan olursa elhamdülillah. Parlak bir ateş onu kovalar. Hicr suresi ayet on altı on sekiz. Göğü gücümüzle biz kurduk. Şüphesiz biz geniş kudret sahibiyiz. Zariyat suresi ayet kırk yedi. Göğü e, karışıklıktan korunmuş, korunmuş tava, bir tavan kıldık. Oysa onlar bundaki delillerden yüz çeviriyorlar. Geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri bir yörüngede yürür. Enbiya suresi otuz iki otuz üç. Evet. Tan yerini ağartan, geceyi dinlenmeniz, dinlenme zamanı, güneş ve ayı vakit ölçüsü kılandır. Bu güçlü olanın, bilenin nizamıdır. O yıldızları kara ve denizin karanlıklarında yol bulasınız diye sizin için var edendir. Bilen millet için ayetleri uzun uzadıya açıkladık. En'am suresi doksan altı doksan yedi ayetleri. Evet. Bu konuda çok e, ayet vardır. Bunların tümünü tefsirimizde açıklamışızdır diyor alim. Evet. Kısaca anlatmak istediğimiz şudur ki Yüce Allah göklerin yaratılışını, genişliğinin, muazzamlığını, yüksekliğini, son derece güzel ve göz alıcı oluşunu, mükemmellik ve ulviliğini bu ayeti kerimelerde beyan buyurmaktadır. Nitekim Yüce Allah buyurmuş ki içinde yörüngeler bulunan göğe andolsun. Zariyat suresi ayet yedi. Yani güzel bir yaratılışa sahip olan göğe andolsun. Başka bir ayeti kerimede de Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Gözünü bir çevir bak. Bir çatlak görebilir misin? Bir aksaklık bulmak için gözünü tekrar tekrar çevir bak. Ama göz umduğunu bulamayıp, bulamayıp bitkin ve yorgun düşer. Mülk suresi ayet üç dört. Subhanallah.
Yani göz gökte bir noksanlık veya he, e, helal görebilmek amacıyla baktığı takdirde neticede zayıf, yorgun ve bitkin düşer. Bir şey göremez, eksiklik bulamaz. Gökte bir ayıp ve noksanlık yoktur. Çünkü Allah Azze ve Celle onu muhkem yaratmış ve yıldızlarla ufkunu süslemiştir. Nitekim buyurmuş ki içinde burçları bulunan göğe andolsun. Buruç suresi ayet bir. Burada burçlardan kasıt yıldızlardır. Bazıları ise bekçi meleklerin yerleri olduğunu söylemişler ki melekler gökteki haberleri çalmak isteyen şeytanlara ateşten korlar fırlatırlar. İki kavil arasında çelişki yoktur. Nitekim Allah Azze ve Celle buyurmuş ki andolsun ki gökte burçlar meydana getirdik. Onları bakanlar için donattık. Onları kovulmuş her şeytandan koruduk. Evet. Hicr suresi ayet on altı on yedi. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede göklerin e, görüntüsünü sabit ve seyyar yıldızlarla parlak ve ışık saçıcı güneş ve, ve ayla zinetlendirdiğini ve göğü şeytanın girmesine karşı koruduğunu beyan buyurmuştur. Ve biz göğü kovulmuş her şeytandan koruduk demiştir. Nitekim buyurmuş ki şüphesiz biz yakın göğü bir süsle yıldızlarla süsledik. Onu inatçı her türlü şeytandan koruduk. Onlar yüce alemi asla dinleyemezler. Saffat suresi ayet altı ile dokuz. Yani Allah Azze ve Celle'nin meleklere haber verdiğini işitemezler. Kulak hırkızları, hırkızlığı yapmak istediklerinde, yani bir söz çalmak istediklerinde onları ateşli e, yıldızlarla Allah Azze ve Celle onları oradan kovuyor. Çünkü gökte onların e, bu kulak hırkızlıklarını yapmak için e, mekanları vardır. O göğe çıktıklarında, oraya çıktıklarında melekler onları yıldızlarla ateş koru, ateş e, ateşten olan yıldızlarla onları taşlarlar. Evet. Katade'nin bu sözü şu ayeti kerimelerde açıkça ifadesini bulmaktadır. Andolsun ki yakın göğü kandillerle donattık. Onlarla şeytanların taşlanmasını sağladık. Mülk suresi ayet beş. O yıldızları kara ve denizin karanlıklarında yol bulasınız diye sizin için var edendir. En'am doksan yedi. Yani yıldızların hareketlerinin e, delalet ettiği hükümler ve bunların seyirlerindeki mukayese ile bunların yeryüzündeki hadislerle delalet ettikleri dışında başka bir şekilde yıldızları tevil eden kimse hata yapmış olur. Zaten bu hususta fikir beyan edenlerin çoğunun sözleri tahminden, asılsız zanlardan ve batıl iddialardan başka bir şey değildir. Yüce Allah yedi kat göğü üst üste tabakalar halinde yarattığını beyan buyurmuştur. Astronomi bilginleri bu tabakaların üstünde yığılı mı yoksa aralarında boşluk bulunan tabakalar halinde mi olduğu hususunda ihtilaf etmişler ve bu hususta iki kavil ileri sürmüşlerdir. Sahih kavle göre gök tabakaları arasında boşluk vardır. Bu hususta Abdullah İbni Ömeyr'e Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Sema ile yeryüzü arasındaki mesafenin ne kadar olduğunu biliyor musun? Allah Resulü daha iyi bilir dedi. İkisi arasındaki mesafe beş yüz senelik yoldur. Gök tabakaları arasındaki mesafe beş yüz senelik yoldur. Her gök tabakasının derinliği de beş yüz senelik yoldur. Buhari ve Müslim'in sahihlerinde İsra hadisesinde Enes'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Dünyaya en yakın gök tabakasında Adem'e Adem'e gidildi. Cebrail Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Adem'i göstererek bu senin atan Adem'dir dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Adem'e selam verdi. Adem de selamını aldı ve merhaba, hoş geldin ey oğlum, sen ne güzel oğulsun dedi. Sonra Cebrail ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikinci gök tabakasına yükseldiler. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci tabakaya gittiler. Bu hadiste gösteriyor ki gök tabakaları arasında mesafe vardır. Bu bizim kavlimizin doğruluğunu teyit etmektedir. Doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Evet. İbn Hazm, İbni e, Münir, Ebu Ferec, İbnül Cevzi ve diğer bazı alimler semavatın yuvarlak bir küre halinde olduğu hususunda icma bulunduğunu nakletmişlerdir. Her biri bir yörüngede yürürler. Ayet-i kerimesi de bunu ispatlamaktadır. Hasan dedi ki gökteki yıldızlar devran ederler. İbn Abbas dedi ki gökteki yıldızlar öreke gibi yörünge içinde dönürler. Dediler ki bu fikrin doğruluğunu güneşin her gece batı ufkundan batıp sabahleyin doğu ufkundan doğması ispatlamaktadır. Nitekim Ümeyye İbni Ebi Salt da bu şiirde, şiirde şöyle demiştir. Güneş her gecenin sonunda kızarık renkte gülü andıran bir e, kızarıklıkla doğar. Doğmaya yanaşmaz ve bunu kendi ağır seyrinde bize göstermez. Ancak zahmet ve meşakkatten sonra doğar.
Buhari İbrahim Teymi'nin babasını şöyle dediğini rivayet eder. Güneş battığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zerre şöyle dedi. Güneşin nereye gittiğini biliyor musun? Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Güneş gider ve arşın altında secdeye kapanıp Allah'tan izin ister. Kendisine izin verilir. Yakın bir zamanda secde edecek ama kendisine istediği izin verilmeyecektir. Geldiğin yere geri dön denilir. O da batı ufkundan doğar. Bu da Yüce Rabbin şu ayetinde tecellisidir. Güneş de yörüngesinde yürüyüp gitmektedir. Bu güçlü ve bilgin olan Allah'ın kanunudur. Yasin suresi ayet otuz sekiz. Evet. Evet. Burada sanki dünyanın yuvarlak ve döndüğünü e, zikrediyor. Burada İbn Hazm, İbn Münir, İbn Münir, Ebu Farac, İbn Cevzi sanki burada dünyanın yuvarlak olduğunu ve döndüğünü e, söylüyorlar. Oysa ki dünya yuvarlak değildir. Dünya düzdür ve dünya dönmemektedir. Evet. Evet. Güneş de kendi yörüngesinde yürüyüp gitmektedir. Bu ayet-i kerimedeki müstakar kelimesiyle güneşin batıdan doğacağı zamanının kastedildiğini söylemişlerdir. Bazıları ise bu kelimenin güneşin arşın altında secdeye kapandığı yer anlamında da geldiğini söylemişlerdir. Bu kelimenin, kelimenin dünyanın sonu ve güneşin hareketinin sona ermesi anlamına geldiğini söyleyenler de vardır. Rivayete göre İbn Abbas yukarıdaki ayeti kerimede وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا şeklinde okumuştur. Yani güneş durmayacak ve hareket halindeyken de secde edecektir. Bu sebeple Yüce Allah'ın Yüce Allah buyurmuş ki aya erişmek güneşe düşmez. Gecede gündüzü geçmez. Her biri bir yörüngede yürürler. Yasin kırk. Yani güneş aya ulaşamaz ki onun sultan ve devletinde doğsun. Ay da güneşe ulaşamaz. Gecede gündüzü geçemez. Aksine gündüzün aydınlığı gidince peşi sıra gece gelir. Nitekim başka bir ayette Ee, Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Gündüzü durmadan kovalayan, geceyle bürüyen, güneşi, ayı, yıldızları hepsini buyurduğuna e, baş eğdiren, buyruğuna baş eğdiren, eğdiren, var eden Allah'tır. Bilin ki yaratmada, ömürde onun hakkıdır. Alemlerin Rabbi olan Allah yücedir. Araf elli dört. Evet. İbret almak veya şükretmek dileyen kimseler için gece ile gündüzü birbiri ardınca getiren odur. Furkan suresi ayet altmış iki. Yani gündüzün peşi sıra gecenin peşi sıra da gündüz gelir. Nitekim bu hadiste, bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gece şu taraftan gelmeye başladığı ve gündüz de şu taraftan arkasını dönüp gitme, gitmeye başladığı ve güneş battığı zaman oruçlu kimse orucunu açmış olur. Evet. Gece ile gündüzün birbiri ardında gitmesi de onun emrine bağlıdır. Mü'minun suresi ayet seksen. Yani bütün bu işlerde tasarruf yapan Allah'tır. Emrine karşı gelinmeyecek hakim O'dur. Bu sebeple o göklerden, yıldızlardan, gece ve gündüzden bahseden her üç ayette de şöyle buyurmuştur. Bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. Evet. Buhari ve Müslim'in sahihlerinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'den olunduğuna göre, e, bu rivayet olunduğuna göre şöyle buyurmuştur. Allah buyurdu ki Ademoğlu dehre sövmekle bana eziyet eder. Oysa dehir benim, işte benim elimdedir. İş benim elimdedir. Geceyi ve gündüzü çeviren benim. Şafii, Ebu Ubeyd, Kasım bin Sellam ve diğer bazı alimler dehre sövmenin şöyle olacağını söylediler. Kişi felek bize şöyle yaptı. Ey kahrolsun felek, çocuklarımızı yetim bıraktı. Kadınlarımızı dul bıraktı. Ah felek demekle dehre sövmüş olur. Yüce Allah buyurdu ki dehir benim. Yani kişinin felek diyerek kastettiği dehir benim. Burada her ne kadar felek denen dehir muhakkak e, mahluk ise de bu işleri yapan aslında Allah Azze ve Celle'dir. Kişi bu durumda dehre ve feleke sövmekle bu işleri yapana faili kastetmiş olmaktadır. Bütün bunların faili Allah'tır. O her şeyi yaratandır. Her şeyde tasarrufta bulunan O'dur. Nitekim O buyurmuş ki dehir benim. İş benim elimdedir. İş benim elimdedir. Zamanın gecesini ve gündüzünü ben çeviririm. Evet.
Buhari ve Müslim sahihlerde güneş tutulması bahsinde İbn Ömer'den rivayet olunduğuna göre güneşin tutulduğu günde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem irad etmiş olduğu hitabesinde şöyle demiştir. Doğrusu güneş ile ay aziz ve celil olan Allah'ın ayetlerinden iki ayettirler ve bunlar herhangi bir kimsenin ölümü ya da dirimi e, için tutulmazlar. Bedlül Halk bölümünde Buhari Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet etti ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Güneş ile ay kıyamet gününde dirileceklerdir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet olunduğuna göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güneş ile ay kıyamet gününde ateşte iki sığırdırlar. Hasan Ebu Hureyre radıyallahu anh'den güneş ile ayın dinleri nedir diye sorunca Ebu Hureyre şu cevabı verdir, verdi. Ben sana Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis naklediyorum. Sen ise ay ve güneşin dinlerinin ne olduğunu soruyorsun. Evet. Evet. <coughs> Övgü, met, övgü ve methimi Allah'a hediye ederim. Beğenilmiş sözümü zaman durdukça eskitecek hiçbir şey yoktur. Bu sözümü fevkinde, bu sözümü fevkinden başka bir Rab ve ilah bulunmayan en güzel melike sunuyorum. O melik hiç kimseye boyun eğmez. Dikkat et ey insan, çukura yuvarlanmaktan sakın. Sen hiçbir şeyin e, hiçbir şeyini Allah'a karşı gizleyemezsin. Allah ile beraber başka bir ilaha tapmaktan sakın. Çünkü doğru yol ortaya çıkmıştır. Onun şefkatine sığın. Cinler de onun şefkatini umarlar. Sen benim ilahı, ilahımsın ey Rabbim, ümidimsin. Seni Rab olarak seçtim. Senden başka ikinci bir ilah, ilaha boyun eğecek değilim. Sen ki lütuf ve rahmetinle Musa'yı elçi ve çağırıcı olarak gönderdin. Ona dedin ki Harun ile birlikte Firavun'a gidin. O ki taşkınlık etmiştir, onu Allah'a davet edin. Ona deyin ki sen mi şu yeri kazıksız olarak tespit ettin ve onun bu sakin halinden halinde meydana getirdin. Haline halinde meydana getirdin. Onu bu sakin halinde meydana getirdin.
Ona deyin ki sen mi şu gökleri sütunsuz olarak diktin? İnsaf et, sen mi bunu bina ettin? Ona deyin ki sen mi göğün ortasını aydınlatıcı kıldın? Gece karanlığı bastırdığında ayı sen mi oraya yerleştirdin? Ona deyin ki sabah olunca kim güneşi dünyaya gönderdi? Işığı dünyaya varınca kuşluk vakti her taraf aydınlandı. Ona deyin ki topraktaki bitkileri kim yeşertir? Hububat toprağı kabartarak yükselir. Ondan çıkan taneler bitki başlarında bulunur. Bunda da aklı başında olan kimseler için ibretler vardır. Sen kendi lütfunla ey Rabbim Yunus'u kurtardın. Oysa o balığın karnında birkaç gece kalmıştı. Ey Rabbim, senin adını tesbih ile anarsam günahımın çok olduğunu görürüm. Ancak sen benim hatalarımı bağışlarsın. Ey kulların Rabbi, benim üzerime bağış ve rahmetini gönder. Malımı ve çocuklarımı bereketli kıl, mübarek yap. Bütün bu anlattıklarımız bilindikten sonra şunu da söylemek gerekir ki göklerde bulunan sabit ve seyyar yıldızların tamamı Allah'a, Allah tarafından yaratılmış mahluklardır. Nitekim Yüce Allah buyurmuş ki her göğün işini kendisine bildirdi. Yakın göğü ışıklarla donattık ve bozulmaktan koruduk. İşte bu bilen güçlü olan Allah'ın kanunudur diyor Allah Azze ve Celle. Fussilet Suresi ayet on iki. Evet. İnşallah bu kadar yerlerin ve göklerin yaratılması hakkında e, ayetler, göklerin ve göklerin içindekinin yaratılması hakkında ayetler ve hadisler bunlardır. İnşallah e, bu kadar dileyen daha fazlasına buradan bakabilir. Biz burada bazı hadisleri, bazı şeyleri almadık. E, muhtasar olarak e, şey yaptık. İnşallah dileyen İbn Kesir'in El Bidaye ve Nihayesine bakabilir. Subhanakallahumma bihamdik.